İnanabiliyor musun? Çok korkunç. Metrobüste şöyle duruyorum.
Kafamızdaki tek şey kazanmak, kaçmak, veyahut da geçmeyi. 첫 번째 게임. 기둥 뛰어넘기. 휘슬 소리와 함께.
Evet, selamlar tekrardan efendim. İnanabiliyor musunuz? <laughs> Oha, ilk defa kırıldım. Gerçekten bu o kadar ağır ki. Bisepslerim, kollarım çalışıyor. Gerçekten spor yapamayacağım için çok mutsuzum. Hani derdim kim kardeşim diyeceksiniz ama ya çok iyi yere geliyordum. Çok iyiydim. Bir yemeğimi düzene sokacaktım. Ondan sonra basacaktım. <laughs> God damn! Bileğime bir şey olmadı. Şu serçe parmağımdan e, elimin yanına, yani şu kısmım gitti. Orası kırıldı. E, bileğim olsaydı kolum full alçıydı yani. Spora geri dönüşüm çok zor olacaktı. İlaçlarım vardı. İlaçlarım nerede ya? Bir dakika, ilacımı bulup geleceğim. Siktir, ben bunu nasıl açacağım? Bacağımın arasına koyup açtım. Öyle. Evde su bitmiş. Hayır. Ben bugün saçlarımı... Bir dakika sizi şuraya alayım. Ben bugün saçlarımı yıkarım diye beni takip etmeye başladı. Dün saçlarımı yıkamamıştım. Dün sadece vücudumu yıkadım. Korkunç, şu an var ya, saçlarım o kadar yağlı ki. O kadar yağlı ki. Korkunç bir yağ. Ne yapacağım bilmiyorum. Kuaföre gidebilirim. Şimdi Dolorex içeceğiz. Günde bir kere tok karnına. Dolorex'in tadı bu arada şekere çok benziyor. Bir de şu Etotio'yu içeceğim. Ay, bu çok çirkin bir şeye benziyor. Ben gerçekten sadece spor yapmama engel ki ona da engel değil. Benim birkaç gün sonra bacak çalışırken salonda falan görebilirsiniz. Çok muhtemel bir şey bu. Havalı biriyim bence şu anda. Burada da şemsiye var. Gerildim ya. Of, kafam kaşınıyor. Kafamı bununla şey yapacağım. İlk şampuan, ikinci şampuan, saç maskesi. Atlayamam şu saç maskesi. Kimse kusura bakmasın. Buradan görür müsünüz? Bence görürsünüz. Bunu dökeceğim. Kafama dökeyim. Ama kafamı göremiyorum. Kendimi döveceğim.
Ay ben bunu nasıl açacağım? Döndürmeli şeyleri açamıyorum galiba. Ama sen niye açmıştım? Bacağımın arasına sokup <laughs> döndürerek açıyorum her şeyi. Açtım. Artık bahanem de yok. Video editlemek zorundayım. Bu videonun editine başlarım. Birkaç gün önce çektiğim videoları da editlerim. Allah'ım bu nasıl bir sabah ya Rabbi. Herkes şey diyor bu arada, hani bu kadar hayatını paylaşırsan, bu kadar göz önünde olursan nazar değer. Ve ben hala yani <laughs> devam. Kimseyi mutlu edemem. Ya benim mutsuzluğumla kimsenin mutlu olmasına izin veremem. Ben mutsuz değilim. Bunlar olabilecek şeyler hayatta hala yaşıyorum ve bunun bir çözümü var. Kendime sorduğum en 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 büyük soru. Çözümü var mı? Bu benim hayatımı şu son bir haftada o kadar değiştirdi ki her anlamda. Yani çözümü var mı kardeşim? Var, bitti. Yoksa da problem değil o zaman, yani yapabileceğim bir şey yok. Yemin ederim iki elimle bu kadar iyi saramıyorum ha. İki elimle hiçbir zaman bu kadar sıkı saramadım. Bir banyoyu temizleyeceğiz bu arada şimdi gelin. Ben benim götümün duram yerinde duramayışı yani. Peki paspasları bir sirkeleyeceğim. Şu odamı da toplarsam rahatlayacağım yani. Çok hoş kadınsın ama yeter. Ben kararlıyım. Mutfaktayım. Yine, yeniden.
Kalmadın. Benle berabersin. Film seyrediyorsan kendinle beraber değilsin. Yani insanın kendinle kalması demek.
Evet. Tiktok ve Instagram'a Reels'ı attım. Editleyip. Ama YouTube için herhangi bir çaba sarf etmiyorum. Sadece video çekiyorum. Yeterli diye düşünüyorum ve saçlarımı kurutmadığım için şu an deli gibi kabardı. Kafasını buraya gömdü ve öyle yatıyordu. Bir kombin değişikliğine gittim. Saçlarım çok kabardı.
Yerde katlamaya devam ettim bu arada. Yeterli. Kafi baba ya. Adam olana çok.
Işık açın, gözükmüyor ya.
Normalde şimdi kahve içip işte ondan sonra kahvaltı yapıp hayatıma devam edecektim ama sonra dedim ki kahve ve saçma sapan bir kahvaltı yapmak yerine tavuk suyu çorbası içeyim. Tavuk suyu çorbası içeceğiz. Bir yandan bulaşıkları da çıkartayım. Ocağı yakamıyorum. Ya da yakabilirim bir dakika. Bir elimle tutup bir elimle çakmağı çakmam lazım. Başardım. Bu nasıl yapacağım? Açtım. Saçımı yapmam lazım. Şimdi kocaman bir su bardağı tavuk suyu çorbası içeceğiz. Oha.
My overflow, ladies.
Çok zor. Ters. Şimdi canım tatlı çekti. O yüzden tatlı hazırlayacağız. Bunun içinde yoğurt ve protein tozu var. Bunu, şunları, pirinç patlağını espressoda böyle şey yapacağım, bandıracağım. Tiramisu yapacağım yani. Az önce yürürken elimin şurasını, şu tak diye kapının kenarına çarptım. Birazcık acıyor. Gerçekten bu nasıl bir nazar? Bu nasıl bir nazar ki gitmiyor yani. Video editleyeceğim, sonra oje süreceğim.
It's such great quality, and it actually is keeping me very warm. Next, I got this cashmere.
Çay koydum. Yalan Dünya izliyorum. Oje süreceğim. Mia geldi.
Evet, bitti. <laughs> Çok komik. Bu kadardı. Yalan Dünya izlemeye devam edeceğim. Vlog editini bitirdim zaten. Bu kesiti de koyup kapak fotoğrafı falan oluşturup direkt atacağım. Son iki günüm böyle geçiyor. Sürekli hastaneye gidip geldiğim için gün içinde çok bir şey yapamadım. Raporumu yanlış yazdıklarından mütevellit. Onu düzeltmeye çalışıyorum iki gündür. İşte en son gittiğimde başardım. Böyle de. <laughs> Elim nasıl kırdığıma gelirsek de çalışırken, dondurma verirken kırdım. Çok saçma biliyorum. Buna hatta birçok kişi inanmıyor. Nasıl kırabilirsin, nasıl yapabilirsin diye. Ben de inanmıyorum. Nasıl yaptığımı gerçekten ben de bilmiyorum. Vlog atmaya devam edeceğim. Bu da burada bir anı olarak kalsın istedim. Gerçekten sol elimden çok fazla şey yapabiliyorum. Maşallah. Neyse, öpüyorum size. Dikkat edin. Bye.